Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annemin yıllardır yaptığı su böreği tarifiyle geldim. Gerçekten mükemmel oluyor. Umarım ben de annem kadar güzel yapabilirim. Sizlere püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabıma 7 adet yumurtamı alıyorum. Benim yumurtalarım biraz küçüktü. Sizler isterseniz 6 tane büyük yumurta kullanabilirsiniz. Hemen üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Tuzumu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Yumurtayı ve tuzu tamamen karıştırıncaya kadar karıştırdıktan sonra azar azar un ilavesi yaparak yumuşak, ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Sert bir hamur yoğurursanız hamurunuz istediğiniz gibi açılmayacaktır. O yüzden lütfen buna dikkat ederek açın. Ben toplamda 4 bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. O yüzden sizler kontrollü ekleyin. İlk başta yoğunlaşıncaya kadar kaşık yardımı ile karıştırıyorum. Yoğunlaştıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur olduğu için yoğurmakta biraz güçlük çekebilirsiniz. Ama sizler inatla yoğurun, daha sonra toparlayıp bezelerimizi hazırlayıp dinlendireceğiz. O arada diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Hamurum yoğunlaşmaya başlıyor yavaş yavaş. Biraz daha yoğunlaştıktan sonra elimdeki kaşığı çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. İsterseniz oradan da malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Ama püf noktaları için videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz toparlanmaya başladı. Bu aşamadan sonra sadece elime yapışmaması için un kullanıyorum. Bu şekilde azar azar un ilavesi yapacağım. Sadece elime yapışmaması için o şekilde hamurumu yoğuracağım. Çünkü su böreği hamuru unu gördükçe kendini biraz toparlıyor. O yüzden bize yoğurma imkanı veriyor. O yüzden bunu da göz önünde bulundurarak ununuzu azar azar ekleyebilirsiniz. Hamurunuzu toparladıktan sonra bir 3-4 dakika kadar bu şekilde yoğurmanız yeterli olacaktır. Hemen hamurumu yoğurdum. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Daha sonra hamurumu tezgahıma alıyorum.
Tezgaha gördüğünüz gibi çok fazla un serpmiyorum. Sadece hamurumu yavaş yavaş hareket ettirebilmek için, masaya yapışmaması için çok az kullanıyorum. Hemen hamurumu silindir şekline getireceğim. Daha sonra hamurumu 10 eşit parçaya böleceğim. 10 eşit parçaya böldükten sonra bezelerimizi hazırlayacağız. Daha sonra bir tabağa alacağım. 15 dakika kadar bezelerimi dinlendireceğim. Bu arada da biz diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Hemen silindir şekline getirdim. Hamur kartı ile 10 eşit parçaya böleceğim. Daha sonra bezelerimi hazırlayacağım. Bezeleri hazırlarken undan biraz yardım alarak bezelerinizi kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hemen çok az undan yardım alarak bezelerimi hazırlayacağım. Tabağıma çok az un serpiyorum. Bezelerimi tabağıma alacağım. Hemen bezelerimin hazırlanmış halini gösteriyorum sizlere. Son bezemi de hazırlıyorum. Videonun çok uzun olmaması için biraz hızlandırdım, biraz kestim. Sizler de sıkılmayasınız diye hemen bezelerimi hazırladım. Bir tane poşetin içerisine geçiriyorum. Bu şekilde 15 dakika kadar dinlendiriyorum. Bu arada ben diğer malzemelerini hazırlayacağım. Diğer malzemeleri 125 gram tereyağını ocağın üzerine aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bu şekilde birlikte eriteceğim. Çok fazla ısıtmanıza gerek yok. Erimesi yeterli olacaktır. Çünkü kullandığımız zaman soğuk olması gerekiyor. Eğer tekrar katılaşırsa tekrardan ocağınızın üzerine alırsınız. O tekrardan kendini bırakır. Hemen yağım erimeye başladı. Benim miniğim de gelip gidiyor. Benim miniğim daha 2 yaşında. Gerçekten onunla video çekmek biraz zor olsa da severek yapıyorum. Umarım sizler de severek izliyorsunuzdur. Hemen unumu ve dinlenmiş olan hamurumu aldım. Hemen bir tane bezemi açmaya başlıyorum. Çok fazla ince olmasına gerek yok ama biraz ince olması tabii ki su böreği açısından güzel olacaktır. Eğer açabiliyorsanız videoda görüldüğü kadar açmanız yeterli olacaktır veya bir tık daha bile ince açabilirsiniz. Hemen hamurumu açmaya başladım. Hamurumu açtıktan sonra hepsini masada yerleştireceğim. İlerleyen dakikalarda sizlere hep açtığım bütün hamurlarımı göstereceğim. Hemen hamurumu istediğim inceliğe gelinceye kadar açıyorum. Hamurumuzu açarken dikkat etmemiz gereken ortaları çok bastırmamaktır. Ortası zaten kendiliğinden inceleyeceği için sizler daha çok kenarlara çalışın. Elinizi daha çok oralarda hareket ettirin. Çünkü ortası zaten ister istemez kendiliğinden inceliyor. Kenarların çok fazla kalın olmaması için videoda görüldüğü gibi kenarlara daha çok bastırmanızı tavsiye ediyorum. Hemen bir tane yufkamı açtım. Hemen sizlere yakından yufkalarımı göstereyim. Sizler için bir tane daha açacağım.
Daha sonra kaynatma işlemine geçeceğiz. Dediğim gibi videonun çok uzun olmaması için bazı yerlerini kestim. Bu şekilde ince olması yeterli olacaktır. Hemen yufkamı masamın üzerine seriyorum. Asla birbirine yapışmıyor. Biraz kuruduktan sonra hemen kaynatma işlemine başlayacağız. Ama ilk bir tane yufkamı tepsimin altını yağlıyorum. Kaynatmadan hemen tepsimin altına yerleştiriyorum. Bu arada yufkalarınızı açarken eğer çok fazla un kullandıysanız buna göre yufkalarınızı kaynattığınız suyunuzu en az 1-2 kez değiştirmeniz gerekiyor. Bunu da sizlere belirteyim. Daha sonra hamurunuz kaynarken yapışmasın diye. O yüzden buna da lütfen dikkat edin. Hemen ilk yufkamı serdim. Üzerini yağlıyorum. Bunu kenara alıyorum. Diğer yufkamı kaynatma işlemine geçeceğim. Kaynatma işlemi esnasında sadece bir tane yufkamı kaynatacağım sizler için. Videonun çok uzun olmaması için. Hemen suyum kaynamaya başlamak üzere bir yemek kaşığından fazla olacak şekilde tuz atıyorum. Eğer tuzu az olursa yine aynı şekilde hamurunuz birbirine yapışacaktır. Eğer hamurunuz yapışırsa hemen tuz miktarını çoğaltabilirsiniz. Tuzumu ekledikten sonra hemen birkaç kaşık sıvı yağ ekliyorum. 3 kaşık kadar ekleyebilirsiniz. Suyumuz bol olduğu için. Hemen kaynamaya başladı. İlk yufkamı içerisine bırakıyorum. Bu şekilde yüzeye çıkmasını sağlıyorum. Eğer yapışırsa bu şekilde bastırırsanız, yanlardan oynarsanız hemen kendini bırakacaktır. Bu şekilde oynatırsanız ara ara yapışan yerlerini bu şekilde açabilirsiniz. Yapışırsa da hiç korkmayın. Zaten bu şekilde oynattığınız zaman hemen açılacaktır. 25'e 30'a kadar saydıktan sonra yufkanızı içerisinden çıkartabilirsiniz. Çıkarırken dikkat edin, yırtılmalar olmasın. Dikkatli bir şekilde çıkartmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde şiştikten sonra ben hemen çıkartıyorum. Dikkat edin, fazla kaynatırsanız yine yırtılmalar olacaktır. Hemen güzelce içerisinden çıkartıyorum. Bu şekilde fazla suyunu süzdükten sonra hemen soğuk suya alacağım. Benim mutfağım biraz küçük olduğu için o kısımları biraz ayrı ayrı çekmek zorunda kaldım. Hemen buz gibi soğuk suya ekledim. Bu şekilde elimle açıyorum. Soğuk su ısındıkça suyunuzu değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Kaynar suyu da en az 1-2 kez değiştirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü ister istemez üzerindeki fazla un suya gidiyor. Bu şekilde kaynattığımız zaman diğer yufkalarımıza zarar veriyor. O yüzden bunu da sizlere belirteyim. Hemen güzelce soğuk suda açtıktan sonra fazla suyunu bu şekilde yavaşça sıkıyorum. Yavaş hareket etmeniz gerekiyor, yoksa yufkayı yırtarsınız. Hemen bir tane daha yıkıyorum sizler için.
Güzelce soğuk su her yerine değdiğinden emin olduktan sonra bu şekilde fazla suyunu sıkıyorum. Hemen tepsime gittim. 3 tane yufkamı sağlam bir şekilde serdim. Orta kısımlardaki yufkaları bu şekilde ikiye bölüyorum. Videoda görüldüğü gibi yerleştiriyorum. Son 3 yufkayı da kopartmadan bütün olarak yerleştireceğim. İlerleyen dakikalarda zaten onları da göreceksiniz. Orta kısımları bu şekilde kestiğimiz zaman daha güzel oluyor. Hem daha güzel yerleşiyor. Güzelce yerleştirdikten sonra hemen üzerine 2-3 kaşık kadar hazırlamış olduğumuz yağdan dökeceğiz. Fırça yardımıyla süreceğiz ki çok fazla da yağlı olmasın. Her katına yağ sürüyoruz arkadaşlar. Bunu lütfen atlamayın. Birbirine yapışma olmasın. Hemen güzelce sürüyorum. Harcı için ben lor peyniri kullandım. İsterseniz tuzsuz salamura peyniri de kullanabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Hatta elinizin altında varsa salamura peyniri daha güzel oluyor. Biraz daha yağlı olduğu için içerisinde peynir olduğunu insan daha böyle anlıyor. Lor peynirindense salamura peynirini tercih ederim. O an elimin altında yoktu. Böyle bir video hazırlamak istediğim için de hemen lor peyniri kullandım. Hemen bir adet yufkamı da haşladım. Getiriyorum, bu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra her yerine gelecek şekilde yağ karışımından sürüyorum. Çok fazla sürmenize gerek yok. 2-3 yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Hemen yağ karışımından 2-3 yemek kaşığı kadar ekleyeceğim. Daha sonra fırça yardımıyla sürüyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı fikirleriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hemen yufkalarımı sermeye devam ediyorum. Son 3 yufkam olduğu için bunları bütün sereceğim. Gerçekten çok kolay ve pratik bir tarif oluyor. Verdiğim püf noktalarına uyarsanız gerçekten harika bir su böreği ortaya çıkarabilirsiniz. Ben de o çok sık yapanlardan değilim. Hatta bu ikinci veya üçüncü yapışım, çok sık yapmıyorum. Ben bile yaptıysam siz de yaparsınız bence. Hemen kolları sıvayın. Verdiğim püf noktalarına uyarak muhteşem bir su böreği hazırlayın. Hemen yerleştirdikten sonra üzerine yağ karışımından tekrar sürüyorum.
Hemen son katımı da yerleştireceğim. Son yufkamı aldım. Hemen bütün bir halde üzerine sereceğim. Daha sonra kalan yağ karışımımı yufkanın her yerine gelecek şekilde süreceğim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Güzel ve kontrollü pişmesi için kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Mesela benim üstü çabuk kızarıyor. Altı da normal kızarıyor. O yüzden ben alt rafa koyuyorum ilk etapta bir 10 dakika falan. Daha sonra orta rafa alıyorum. Bu şekilde eşit pişmiş oluyor. Yağ karışımımı sürdüm. Hemen sizlere yakından da göstereyim böreğimi. Fırını da zaten önceden ısıtmıştım. Şimdi direkt fırına yollayacağım. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Hemen piştikten sonra sizlere tekrardan göstereceğim. Böreğim fırından çıktı. Gerçekten görüldüğü gibi çok güzel pişti. Bu şekilde pişmesi yeterli. Çok fazla kızartmanıza gerek yok. Zaten su böreğini çok fazla da kızartmıyoruz. Hatta ben bir tık bile fazla kızarttım. Çünkü ben kızartılmış şeyleri seviyorum. Hatta tariflerime de bakarsanız birçok şeyi bir tık daha fazla kızartıyorum. Böreğimi bir 10-15 dakika kadar dinlendirdikten sonra hemen dilimleme işlemine geçeceğim. Dilimleme işlemine geçmeden önce böreğimin üzerini önce kağıt havlu ile daha sonra bir mutfak havlusu ile örttüm. Hem bu şekilde fazla yağını da almış oldu. Hemen dilimlemeye başlıyorum. Dilimledikten sonra servis tabağına alacağım. Sizlere yakından da göstermeye çalışacağım. Gerçekten mükemmel bir börek oldu. Bizler çok beğendik. Umarım sizler de denediğiniz zaman çok beğenirsiniz. Bu arada videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir tarifin, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Ayrıca videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşabilir, bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.